Murat Bey'in selamları var efendim size. Bu çok sosyal medyada dolaşan bir e, ifade. Deprem esnasında salavat getirmek depremin şiddetini artırır diyorlar. E, buna öze- buna da özellikle hanımefendi kardeşlerimiz çokça inanıyorlar ve çokça da paylaşıyorlar kendi aralarında. Bu konuda hocamız bir açıklama yapar mı? Bunun sahih bir kaynağı var mıdır demiş.
Bunun asla sahih bir kaynağı değil, hiçbir kaynağı yoktur. Tamamen yanlış bir paylaşım. Hani bunlar bazen iyi niyetle yapılıyor Furkan Hocam, bazen de e, art niyetle yapılıyor. Siz de az önce söylediniz. Böyle memleketimizin birliğe, beraberliğe, insanların efendim karşılıklı e, sevgi, saygıya daha çok ihtiyacı olduğu zamanlarda bir takım bu, bu tip şeyler de çıkıyor. Bir defa salavat-ı şerife getirmek, yani böyle her zaman getirmek Müslümanlar için bir ibadettir. Ama özellikle sıkıntılı zamanlarda, bizim yöremizde hatırlarım, zaman zaman yağmur yağdığı zaman, işte gök gürlediği zaman büyüklerimiz Peygambere salatu selam okurlardı.
Evet.
E yine işte bu zamanlarda camilerden salatu selamlar okunur. E, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak işte ayeti kerimede ya eyyühellezine amenu, e, Cuma günü hutbede okuduğumuz ayeti kerime, yani Allah ve melekler peygambere salatu selam okur. Siz de salatu selam okuyun.
Siz de selam.
Dolayısıyla peygambere salavat-ı şerife getirmek bir ibadettir. Her zaman Müslümanlar peygambere salatu selam okumalılar. Hele özellikle böyle sıkıntılı zamanlarında Allah'ın adını anmak, peygambere salatu selam getirmek zaten başvurmamız gereken sığınaklardan birisidir. Bu bakımdan deprem anında peygambere salatu selam getirirsek depremin şiddeti artar gibi falan asla esası olmayan, bir temeli bulunmayan, eğer art niyetli değilse cehaletten kaynaklanan bu tip paylaşımlara kardeşlerimizin asla itibar etmemesi gerekir.
Eyvallah.